Mesela insanlar cehenneme bir türlü insan sokamıyorlar. Mesela diyorlar ki, <laughs> duymuşsunuzdur. Ya kardeşim bu cehennem falan, Allah bizi yarattı. Niye cehenneme atsın ya? Bence bu uydurma. Şimdi aslında bunu söylerken bir taraftan da hani bunun olmasını istiyor. Hani cehennem olmasın, uydurma olsun bu. Niye? Ben zaten çünkü Allah'a doğru dürüst kulluk yapmıyorum. Zaten ne farz var ne günaha dikkat var benim hayatımda, olmasın. Güya bu şefkat duygusundan dolayı cehenneme girilmemesi gerektiğini, cehennemle ilgili söylemlerin aslında dinde olmadığını, aslında Allah'a atılan bir iftiraymış, cehennemle ilgili şeyler Kur'an'da falan yokmuş gibi böyle saçma sapan söylemler duyabiliyoruz. Güya çok şefkatliler. Yani Allah bir insanı hak etmiş ki cehenneme atıyor. Bakın çok ilginç. Ama o diyor ki yok. Neden yok? Çünkü yapmış olduğu cezanın ehemmiyetini idrak edememiş adam. Bunu ben kısaca bir şey söyleyeyim burayı okumadan önce. Size soruyorum çok samimi olarak. Allah'ın bu neden bu kadar bir günah kabul ettiğini, şirki, neden cehennemle cezalandırdığını anlamak için kısa bir misal kendinizle ilgili düşünün. İnsanın en büyük bu cinnet hali getirtilen hadisesi namusudur, değil mi? Haysiyetidir, değil mi? Peki sizin namus ve haysiyetinize bir söz söylendiği zaman nasıl bir anda hani diyorsunuz ya cinler kafama, şeytan kafama vurdu, işte bir an böyle düşüncemi kaybettim diyorsunuz. Niye böyle bir duygu yaşıyorsunuz? Çünkü diyorsunuz ki ya haysiyetime dokundu, şerefime dokundu. Senin çocuğun dese ki sana ya sen Basri benim babam falan değilsin. Benim babam falanca. Kaldırabilir misiniz bu sözü? Hazmedebilir misiniz? Soruyorum. Veya sizin hanımınız böyle bir şey söylese hazmedebilir misiniz? Soruyorum ya. Namus ve haysiyet değil mi? Bir anda sizi böyle ne canavara dönüştürür. Çünkü yalan söylüyor ve o yalan sizin haysiyet ve namusunuza ilişiyor. Dursun kardeşim. O namusunuza haysiyetinize iliştiği zaman bak gözünüz kararıyor. Peki neden bizde bu duygu var? Allah'ı anlayabilelim diye var. Bizim duygularımızın bütün karşılığı enaniyetle Allah'ı tanıyabilmek için konulmuş. Yani bütün hissiyatınız Allah'ın şuunat-ı ilahisini anlamak için. Neden gadaplandığını anlayamazdık yoksa. Namus ve haysiyet. Şimdi sen basit bir mevzuda böyle bir öfkeleniyorsun. Cenab-ı Hak sana anla diye bu duyguyu vermiş. Sen seni yoktan yaratan bir yaratıcıyı inkar ediyorsun.
Yaratıcı falan yok diyorsun. Ne Allah'a uydurma bunlar diyorsun. Peygamber ya bırak kardeşim şu Arap masallarını diyorsun. Bunlara boyuna ona yalan buna yalan onu kabul etmiyorum takmıyorum dinsizim bilmem ne deyip seni yoktan yaratıp her an seni idare eden bir Allah'ın varlığını inkar ediyorsun. Her an. Ömrün de böyle geçmiş 30 sene 40 sene 50 sene. Bakın biz bir tanesine dayanamıyoruz. Dayanabilir misin Oğuzhan? Bir söze dayanamıyoruz. Cenab-ı Hak uyarıyor, peygamberler gönderiyor, kitap gönderiyor. Demeyin, şirk koşmayın, benim emirlerime karşı gelmeyin. Defalarca uyarıyor. O kadar uyarıyı duydukları halde görüyorsunuz sosyal medyada dalga geçiyorlar. Şimdi bu adamlar cezayı hak etmiyorlar mı? Allah'ın bir haysiyeti, bir namusu, bir izzeti, bir celali yok mu? Var. Böyle bir Allah da bir tokatla adamı cezalandırmaz. Elbette o şanına layık bir ceza olacaktır. Bu da ancak ebedi cehennemle olur. Tövbe etmemişse. Peki biz ne yapıyoruz? Bakın hatamızı üstad anlatıyor. Şefkat-i insaniye. İnsanda bir şefkat var mı? Var değil mi? Merhametiniz var. Merhamet-i Rabbaniye'nin, Allah'ın merhametinin bir cilvesi olduğundan. Ya kardeşim senin şefkatin Allah'ın rahmetinin tecellisi. Sende öz kaynağı yok ki, sana verilmiş. Senin kendi ürettiğin, türettiğin bir şey değil bu şefkat. Sende Allah'ın yansıması var şefkatinin. Nasıl bir yansıma? Sonsuzun bir tecellisi sendeki o şefkat. Merhamet-i Rabbaniye'nin bir cilvesi olduğundan insandaki şefkat elbette rahmetin derecesinden aşmamak ve rahmeten lil alemin zatın Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mertebe-i şefkatinden taşmamak gerektir. Hudut ne demek? Hudut Kur'an demektir. Hudut Peygamberimizin hadisleri demektir. Hudut ne demek? İşte bu kitapta Allah şefkatinin sınırlarını söylüyor. Değil mi? Ne diyor? Rahmetim gadabımı geçmiştir diyor. Değil mi? Duyuyoruz hadislerden, ayetlerden. Ama aynı ayette neyi duyuyoruz ayetlerde? Şirk koşanların ebedi cehennemle cezalandırılacağını duyuyoruz. Bak Allah'a ortak koşan, Allah'a inkar eden insanların ebedi cehennem. Diyoruz ki ya niçin ebedi olsun ki?
Bak senin şefkatin güya burada Allah'ın şefkatinden daha çokmuş gibi o kafirin cehenneme girmesine itiraz ediyorsun. Güya Allah'tan daha büyük bir şefkate sahipsin. Eğer aşsa ve taşsa, yani Allah'ın kendi söylemleri ve Kur'an'daki hadislerdeki söylemlerin dışına çıksa o şefkat elbette merhamet ve şefkat değildir. Belki dalalete, bakın inkara, sapıklığa ve ilhada sirayet eden bir maraz ruhi, bir ruh hastalığı ve bir sakamı kalbi, bir kalbi bozukluktur. Şefkatten konuşmuyorlarmış. Neden konuşuyorlar? Ruh problemi var. Bazen böyle enteresan tipler oluyor. Benim yanıma da bazen geliyorlar böyle. Ya işte neden işte şöyle ceza var İslamiyet'te, neden böyle ceza var, neden işte eli kesiliyor, neden bu yapılıyor? Diyorum ki kardeşim başına gelmeden konuşuyorsun. Bir olay başına gelmeden konuşmaya bekara karı boşamak kolaydır derler. Ben senin çocuğuna tecavüz edip karını öldürse, malını gitse, anne babanı kesse böyle bir adama karşı ne yapalım sence? Biz insanlar toplansak Oğuzhan'la Yasin'le beraber senin karşına dikilsek şöyle desek, yapma ya, affet ya. Bırak ya, o da bir insan lan. Senin çocuğunu kesmiş, karını öldürmüş, tecavüz etmiş, anne babana zulmetmiş, senin hayatını zindana çevirmiş. Bu bizim söylemlerimizi insani bulur musunuz? Ama o da insan ya. Hani öyle diyorlar ya. Bak hiç öyle gelmiyor değil mi? Kendinizi empati oraya koyduğunuzda öyle gelmiyor. İşte bunu anlatıyorum. Mesela kafir ve münafıkların cehennemde yanmalarını azap ve cihat hadiseleri kendi şefkatine sığıştıramamak. Bak, ölçüyü kendi şefkati koyuyor. Yani ölçüyü Kur'an ve hadis koymuyor. Kendi şefkatiyle doğru ve yanlış sınırlarını belirliyor. Ne diyor? Ya kafir ve münafıklar niye abi cehennemde yanıyorlar ya? Allah sonsuz rahmet sahibi değil mi? Evet. Niye yakıyor bizi? Adamın manyaklığına bak. Sen Allah'ı inkar etmiş bir adam hakkında konuşuyorsun. Hayatının sonuna kadar tövbenin bütün imkanlarını kullanmamış bir adamdan bahsediyorsun. Bu adam insanları Allah'ın istediği gibi yaşamaktan men etmiş ömrü boyunca. İnsanlara içki için demiş, kumar oynayın, zina yapın demiş, çalın çırpın demiş, Allah yok demiş, peygambere yalancı demiş. Bir ömrünü böyle geçirmiş bir adama ya neden abi cehenneme gidiyor ben anlayamıyorum. Neyini anlayamıyorsun lan? Kendini bir düşünsene, bir empati yapsana, bir namus kavramıyla bir empati yapsana, haysiyetle bir empati yapsana. Neyi anlayamıyorsun? Sen ki aciz, zavallı bir adamsın, zayıfsın. Sen bile çıldırıyorsun.
Cenab-ı Hak sana sonsuz mühlet veriyor. Tövbe etmen için imkan tanıyor. Sen bütün bu imkanı isyan ve inkar ve şirke kullanıyorsun. Sonra o adam için diyorsun ki ya bu kafirler niye cehennemde yanıyor? Benim şefkatim hiç bunu şey yapmıyor. Ya ne şefkati kardeşim? Bu şefkat değil, bu bir ruh hastalığı. Bu kalbi bir bozukluk. Nasıl? Bakın devam edin. Ve bunu kalbine sığıştıramamak, şefkatine sığıştıramamak ve tevile sapmak. Ya o öyle değildir de böyledir. Kur'an'ın ve edyan-ı semaviyenin, semavi dinlerin bir kısmı azimini inkar ve tekzip olduğu gibi ayet açık söylüyor. Değil mi? Açık demiyor mu kafirler için ebedi cehennem demiyor mu? Bir zulmü azim ve gayet derecede bir merhametsizliktir. Çünkü masum hayvanları parçalayan canavarlara himayetkerane şefkat etmek, o biçare hayvanlara şiddetli bir gadr, vahşi bir vicdansızlıktır. Doğru değil mi? Ve binler Müslümanların, buraya dikkat edin. Bu örnekten buraya dikkat edin. Binler Müslümanların hayatı ebediyelerini mahveden ve yüzer ehli imanın su akıbetine kötü bir son ve müthiş günahlara girmelerine sevk eden adamlara karşı şefkat kerane taraftar olmak ve merhamet kerane cezadan kurtulmalarına dua etmek, elbette o mazlum ehli imana dehşetli bir merhametsizlik ve şe'ni bir kadirdir. Adam ölmüş ya, küfür ede ede ölmüş. Böyle görüyorsunuz ya bazı sanatçıları. Adamın son sözüne kadar kafir, değil mi? Adam söylüyor Allah'a inanmıyorum, bunu yapmıyorum, ben kabul etmiyorum, din bilmem ne falan diyor. Ölmüş. Geçenlerde de biri öldü böyle. Ben okuyorum adamla ilgili yazılmış yazıların altında Müslüman olduğunu iddia edenler. Allah rahmet eylesin, Allah günahlarını affetsin. Kardeşim kafirse artık bu dua bitti. Kafire dua edilmez. Kafirin hükmü Kur'an'da bellidir. Bu senin yaptığın bir salaklıktan ibarettir. Bu dua. Adam apaçık söylemiş. Ve bu adam yüzünden binlerce insan imanını kaybetmiş. Binlerce insan ahireti, Allah'ı inkar etmiş. Sen hangi şefkatle bir kafire dua ediyorsun? Adam apaçık şefkat, kendini kafir olduğunu söylüyor. Ve böyle ölmüş. Bu şefkat değil arkadaşlar. Üstad bunu anlatıyor. Bu şefkat değil. Peki buradaki bizim davranışımız ne olacak? Kardeşim kafir olduğunu söylüyorsa kafire kafir muamelesi yapılır. Kafir olduğunu bilmiyorsak, böyle bir ikrarı yoksa bizim için şüphelidir. Doğru mu? Biz ne deriz?
Biz hakikatini bilmiyoruz. Cenab-ı Hak günahlarını, taksiratını affetsin deriz. Ama biliyorsanız kusura bakmayın kardeşim. Kafire rahmet duası okunmaz. Altına yorumlar yazıyorlar. Ya olsun Allah inkar ediyordu ama Allah'ın şefkati var, affeder. Etmez. Bak ben söylemiyorum. İnkar ederek öldüyse etmeyeceğini söylüyor Allah. Anladınız mı? O yüzden Allah'ın sözünün üzerine söz söyleyip o rahmetin üzerine şefkatinizle tevil etmeyin. Sizin tevilleriniz işe yaramaz. Bu anlamda söylüyorum. Buyur canım.
O kişiyi sevmek ve taraftar olmak.
Geçmiş olsun. Kardeşim kafiri sevmek şöyle bir şeydir. Bunu da anlatayım da. Hani kafir deyince bazı ehli seküler dünya küfür gibi anlıyor. Kafir hakikati örten, inkarcı anlamındadır. Sizin kendi çocuğunuz, mesela bir kandan örnek verelim. Bir kanın hayatında bir kana inanılmaz zararlar vermiş, ailesine, bütün sülalesini öldürmüş, kesmiş, bilmem ne yapmış bir tane adam var ve bu adamın posterini bir kan odaya bir giriyor, oğlu duvara asmış. Sizce ne yapar bir kan? Bir kan orada bundan memnun olur mu? Olmaz. Çünkü bilir. İşte Allah'ı sevmediğini, Allah'ı inkar ettiğini açıktan söyleyen bir adama bir muhabbet Allah muhafaza ahiretinizi mahveder. Bu bir futbolcu da olabilir, bir sanatçı da olabilir, bilmem ne de olabilir. Kardeş, kafiri sevemezsiniz. Kafiri severseniz, onu sosyal medyadan paylaşırsanız, onu överseniz, bakın mesela o kişi bir sanatçı olduğunu düşünelim. Bir kan geldi, oğlum ne yapıyorsun? Ama baba çok güzel söylüyor, onun için astım. Ulan babacığım bu bize neler yaptı, neler etti. Sen iyi misin? Ya ama baba çok iyi top oynuyor. Oğlum ne oynasın? Adamın bize yaptığını görmüyor musun? Bu ne? Allah sevgisi kalbinizde varsa Allah'ı sevmeyenleri sevemezsiniz kardeşim. Dikkat edin. Allah sevmiyor adam. Allah'ı inkar ettiğini söylüyor. İnanmadığını söylüyor. Peygambere yalancı, Allah yoktur diyor. Bu adam iyi top oynuyormuş. Oynayabilir kardeş.
Hristiyanlar da öyle değil mi abi?
Sevemezsiniz. Seviyorum, ona aşığım, anladım, ölüyorum yola diyemez. Yani dersiniz. Derseniz de Allah'ın huzuruna çıktığınız zaman bunun da hesabını ağır verirsiniz. Tehlikeli sular kardeşler. Dikkat edin.